Evet, Orhan Gencebay geldi. Hemen karşılıyoruz.
Maşallah.
Dur. Ben, ben bir görüntü alayım da kısa bir. Kısa bir görüntü.
Şu ileride, ileride.
Bir saniye. Yok, alamam, oradan alamam. Oradan alamam.
Hemen alın.
Evet. Evet Orhan Baba. Hoş geldiniz. Ben YouTuber Ahmet Özdamar. Kağıthane etkinlikte hoş geldiniz.
Tabii içeride yapalım, içeride.
İçeride yapalım.
İçeride yapalım.
Başkan içeride, içeride. Acele etme. Acele etme.
Tamam.
Tamam hadi bakayım.
Tamam.
İstanbul Kağıthane Hasbahçe'deyiz. Samsun günleri var. Bugün üçüncü gün, yarın son. ORHAN GENCEBAY geldi etkinlik alanına. Şu anda evet yoğun ilgi var. Evet arkadaşlar, Samsun günlerine ORHAN GENCEBAY geldi. Gördüğünüz gibi yoğun bir ilgi var. Biraz önce e, röportaj yapacaktım. Yoğun kalabalıktan dolayı dediler sonra yaparsın. Evet, ORHAN GENCEBAY Kağıthane'de, Hasbahçe'de, Samsun günlerinde. Ben dünden e, biliyordum, bana haber geldi. E, yalnız kimseye söylemediler, e, duyurusunu da yapmadılar. E, garanti olsun diye ben de bir şey söylemedim. Şu anda ORHAN GENCEBAY e, Samsun günlerinde Kağıthane Hasbahçe'de, yakında olanlar gelsin, sahne alabilir. Evet, e, canlı yayını burada kapatıyorum. YouTube kanalıma çekim yapacağım birazdan. YouTube kanalı Ahmet Özdamar'a abone olun, oradan izlersiniz. Dayı, yayın, yayın alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir açalım. Bana bak. Niye? Vur, vur, vur.
Yok söylemeyeceğiz, söylemeyeceğiz.
Standları gezeceğiz.
Beraber Yavuz dinleyelim. Standları dolaşalım. Sonra. Baba. Bakar mısın abi Orhan Baba? İki dakika bir şarkı dinlesin. Bir konuşma yapsın. Tamam. Plaket verelim, alalım.
Başkanım, Yıldıray Başkanım.
Evet beyler, bir müsaade. Gel Yavuz, bir müsaade. Hadi çabuk. Çabuk. Alem baba görsün.
Yıldıray Başkanım. Ben senelerce sizin etkinlikleri çekiyorum.
Beyler, bir sahneye gidelim. Alperen açın. Sahneye gidelim. Gideriz. Sahneye gidelim. Çünkü önü açın. Açın bakayım. Tamam abi.
Ben bir resim alabilir miyim? Ben sana
Hanımefendi biraz, biraz bak rahat. Sahneye gidelim. Hoş geldin. Bu sahneye gidiyoruz ablacığım. Evet beyler. Yolu açın yolu. Lan zabıta. Ali sen nasıl kokuyorsun?
Açın yolu zabıta açın.
Etrafı geniş yapın geniş. Alperen aç. Alanı aç. Geniş yapın abi.
Neredesiniz siz ya?
Standa girecek.
Evet, standa girecek.
Evet beyler tamam sahneye girin. Sahneye. Standa girecek abi. Standa gireceğiz. Gelmişken.
Abi geniş alın.
Hadi beyler. Oğlum açsana önünü. Başkanım.
Hızlı açın, hızlı gidin, hızlı beyler.
Abi sen bir çekil şuradan gel. Baba. Yol açın, yol açın. Babaya yol açın. Arkadaşlar.
Aç Mustafa yolu. Aç.
Bırakın abi.
Baba geç, geç baba.
On tane.
Çok değiştim senden sonra.
Orhan Baba, e, YouTube kanalı Ahmet Özdamar. Bu etkinlikleri çeken benim.
Kadere bağlıyormuşsun. Duydum ki ah için için ağlıyormuşsun. Ayrılığımı kadere bağlıyormuşsun.
Günümüzde çok kıymetli Genel Başkanımız Yıldıray Başbaşkanımızı ve ekibini kırmayarak aramızda olan çok kıymetli büyüğümüz Orhan Gencebay'ımız, Orhan babamızı şöyle kuvvetlice bir alkışlayalım. Şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkürlerimizi arz Ediyoruz efendim. Çok sağ olun, berhudar olun. Yine Türk sanat müziğimizin duayeni Sami Aksu aramızdalar. Çok teşekkür ediyorum. Terme Belediye'mizin çok kıymetli çalışkan belediye başkanı Şenol Kul Başkanım aramızda. Teşekkür ediyoruz.
Oradan gidiyorlar. Oradan gidiyorlar. Bu, bu, oradan gidiyorlar. Oradan Evet, evet. Bekle kal, bekle kal. Aferin, fotoğraf, sadece fotoğraf.
Evet arkadaşlar. Bu hafta neredeyiz? Kağıthane Hasbahçe Mesire alanında bu hafta Samsun günleri var. Samsun etkinliklerinde evet Orhan Gencebay geldi. Evet Orhan Gencebay burada.
Gerçek olan, güzel olan, gözüm tuttu gel.
Kafayı açarsan tanırlar seni.
Sevgili hemşehrilerim, saygıdeğer misafirler. Ben e, eğer önümüzü açarsanız,
Şu önü bir açalım Erol kardeşim.
müsa- müsaade ederseniz,
Erol, görevli arkadaşlar. Evet Ayhan abi buyur.
e, müzikte, müzik denince ilk akla gelen dev bir isim. Samsun'umuzun gururu, saygıdeğer Orhan Gencebay abime ben saygılarımı sunuyorum. Kendisinin şarkısını izin almadan söyledim biraz önce. Ben kendi gönlüne güvendiğim için, dostluğuna güvendiğim için saygılarımı sunuyor, ellerinden öpüyorum. Bu geceyi, bu güzel günü bizleri sizlerle buluşturan, emeği geçen herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Orhan abinin yanına şimdi yeniden ben de geleceğim. Alkışlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günü bu kadar güzelleştiren herkese ve Orhan abiye çok teşekkür ediyorum.
Evet ve Ayhan Toprak abimize çok teşekkür ediyoruz
Çok sağ olun.
Sahnedeyim.
kıymetli dostuma. Alkışlarınızla Orhan Baba'yı
Sahneye
Berhudar olun. Benim canlarım, benim toprağımın canları, insanları. Sizleri en candan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Berhudar olun. Allah razı olsun. Hepiniz iyisinizdir umarım, inşallah öyledir. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Şu anda çok heyecanlıyım ve duyguluyum. Sayenizde şu anda son derece e, üst duygulardayım. Berhudar olun diyorum. Sağ olun, var olun. Ben bildiğiniz gibi Ulugazi Mahallesi'nin Odun Pazarı'nda doğdum. Sakarya Okulu'nda okudum ve bir sokak ötede de Sevgili Allah gani gani rahmet eylesin ağabeyimiz Cemal Safi vardı. Yüz onun edebi sözleri, harika sözleriyle ben müziği birleştirerek ne besteler yaptık, sizlere hitap etmeye çalıştık. Umarım sevmişsinizdir. Çok güzel bir kalemdi, harika bir şairdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani Samsun, benim doğup büyüdüğüm yer Samsun, bana e, en üst düzeyde bilgileri ve sevgileri, aşkları, duyarlılıkları verdi. Samsun'u çok seviyorum. Hepinizin de sevdiğine inanıyorum. Ve Samsun'umuz çok daha iyi olacak. Evet. Berhudar olun. Ülkemizin en nadide şehirlerinden biridir Samsun. Biliyorsunuz bunu. Ve ilk adımımız orada atılmıştır. Allah gani gani rahmet eylesin. Büyük atamız ilk adımını orada da attı. Bu ayrı bir gurur ve şereftir bizim için.
Evet.
Sizlere ne desem ki söz bitmez. Ben en iyisi kime vereyim mikrofonu?
Baksın bu dünyayı söyle Orhan Baba.
Şimdi baksın bu dünya. Şimdi ben girmek istemiyorum nereye? Konu olarak. Onu, o bir benim bir protest bestemdir. Bunu yetmiş beş yılında yaptım. Ama ülkemizin içinde bulunduğu olaylardan dolayı daha iyi bir dünya olsun özlemiyle yaptım bunu da. Yoksa fiziki olarak sağ ol. Sezgin kardeşime veriyorum.
Ya ustadan sonra konuşulmaz ama müsaade ederse Orhan Baba. Şimdi kıymetli hemşehrilerim. Ah. Evet kıymetli hemşehrilerim. Samsun demek Kuvayi Milliye, milli mücadele demek. Samsun demek Cumhuriyet demek. Samsun demek Atatürk demek. Son elli yılda da Orhan Gencebay demek Samsun demek, Samsun demek Orhan Gencebay demek. Dolayısıyla Samsun'dan çıkıp yurt satında, hatta dünya satında sanat güneşi olan Samsun'umuzun ve dahi ülkemizin değeri Orhan Gencebay'ın bugün gelip Samsunlu hemşerileriyle kucaklaşması, hasret gidermesinden dolayı ziyadesiyle bu ihtiyar tablosundan memnun oldum.
Sahneye getir çabuk. Sahneye gel. Sahneye. Ben dedim Orhan Gencebay sahnede, tamam.
Dolayısıyla kendimi bugünün bahtiyarı ilan ediyorum. Sağ olun.
Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, Arabesk'in kralı, Samsun'un medarı iftiharı, değerli büyüğümüz Orhan Gencebay alanımıza hoş geldi, sefalar getirdi. Kendisini defalarca ofisinde ziyaret ettik. Benim adım Yıldıray Baş, biliyorsunuz. Rahmetli Yıldıray Çınar'dan adım alınmış. Yıldıray Çınar, Orhan Gencebay çok güzel kadim dostlardı. Kendisinin mekanını cennet eylesin Allah. Bugün bizi burada onurlandıran başta Orhan Gencebay kıymetli büyüğümüze ve Samsunspor Dönem Başkanı Sezgin Gümüş Beyefendi'ye, çok değerli Terme Belediye Başkanımız Şenol Kul Beyefendi'ye sonsuz teşekkürler ederiz. Eğer uygun görürseniz kuruluşundan bu yana SADEF Samsun Dernekleri Federasyonu'nda görev yapmış yöneticilerimizin, kurucularımızın ve siz değerli Samsunlar adına çok değerli üstad
Nerede plaketi? Biraz açılalım dostlar. Az açılın böyle bir. Evet.
Terme Belediye Başkanımız.
Terme Belediye Başkanımızla beraber şöyle. Evet.
Bu plaketi beklemiyordum. Bu da ayrı bir duygulluk oldu.
Samsun selamlamasını verebiliriz oradan dostlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Samsun selamlaması, Samsun müziği.
Yok şey şey, orkestra çalsın, bir Samsun sineması yapalım.
Evet, orkestra Rami Hocam, Rami Hocam, orkestra.
Ses az geliyor. Ses az geliyor.
Bassın bir dünya, bassın bir dünya hemen hadi.
Dünyayı batırmaya niyetimiz yok Allah korusun. Ama daha iyi bir dünya kuralım istiyoruz her zaman için. Bu var. Sağ olun, var olun. Sizleri en candan sevgi, saygıyla kucaklıyorum ve sizleri mutluluğa, e, mutlu olmanız için, ömrünüzce, gönlünüzce olmanız için Rabbimden diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Berhudar olun. Sağ olun, var olun. Ayrıca sağ olun arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çünkü çok önemli bir eşikteyiz. yirmi dört, iki bin yirmi dört bitiyor. iki bin yirmi dörde girmek üzereyiz.
iki bin yirmi beş.
İki, pardon, özür dilerim. İki, şaşırmam normaldir. Benim sevgi saygıyla. iki bin yirmi beşe gireceğiz. İnşallah bu yıl hepimiz için son derece iyi olacak. Bu gözle bakın, bu duyguyla bakın. İyi olması için bakın, e, doğru olması için bakın. Öyle olacak inanıyorum ben. Sizlere en e, candan sevgilerimi yine iki bin yirmi beş yılınızı kutluyorum. Gönlünüzce olun, berhudar olun diyorum tekrar.
Evet arkadaşlar, bir açılalım.
Geri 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 dur. Dur ben kamerayı bir dakika video alıyorum bir saniye.
Yazıklar olsun. Orhan abi, sevgili dostlar, Orhan abiyi fazla bekletmemek için bu kadarla yetinirim. Kendisine saygılar sunuyorum.
Orhan Gencebay'ın sazcısı. Evet.